Biraz öne ve kalkır mısın? Okey, iyi böyle. Biliyor musun? Sen Discord'da var mısın?
O telefondan bağlıyım sanırım.
Selam Sabit, nasılsın kanka?
Merhabalar, Boğaziçi T V'ye hoş geldiniz. Ben Ayça. Bugün günlerden yirmi altı Mayıs Çarşamba, saatimiz on iki yirmiyi gösteriyor ve hafta içi her gün olduğu gibi Nöbet Özel programı ile karşınızdayız. Güney Kampüs'ten canlı olarak gerçekleştirdiğimiz bu programı YouTube ve Twitter platformları üzerinden ekranlarınıza yansıtıyoruz. iki Ocak'ta Melih Bulu'nun Boğaziçi Üniversitesi'ne rektör olarak atanmasının üstünden yüz kırk altı gün geçti. Bugün protestoların yüz kırk üç, akademisyenlerin rektörlük binasına sırt dönme eyleminin doksan altıncı günü. Protestolar yirmi birinci haftasında da hız kaybetmeden devam ediyor. Bu süreçte yaşanan gelişmeleri, oluşan gündemleri ve etkinlik programlarını sizlere aktardık ve aktarmaya devam ediyoruz. Önceki günler hakkında detaylı bilgiye ulaşmak için kayıtlı videolarımızı inceleyebilirsiniz. Akademisyenlerimizin nöbet eylemi sürerken bir yandan da gündemden satır başlarıyla son durum bilgilendirmesinde bulunacağız. Ama önce isterseniz günün programından bahsedelim.
Bugün dolu dolu bir gün programımız var. Ee, saat on ikide akademisyenlerin nöbet başlangıcı ve bu izlediğiniz canlı yayınlarla güne başladık. Saat on iki otuzda rektörlük binasına kayyumluk tabelasının asılması etkinliği var. Saat birden saat sekiz buçuğa kadar Emek Haftası etkinlikleri gerçekleştirilecek. Bunlar hakkında daha fazla bilgi almak isterseniz e, dünün e, Nöbet Özel programının gündem kısmında bunun etkinliklerden derinlemesine bahsetmiştik. Saat üçte İmdat Polis yüz bir isimli bir atölye gerçekleştirilecek. Saat beşte ise öğrenciler basın açıklamasını okuyacaklar. Saat altıda Yaratıcı Eylemlilik ve Okuma Atölyesi gerçekleştirilecek. Yine saat altıda Parezya Sanat Konuşmaları, Silva Bingaz ile Kıyıda Olmak isimli bir söyleşi gerçekleştirilecek. Saat dokuzda ise Birleşik Krallık'ta Akademik Hayat isimli etkinlik Boyut grubu tarafından gerçekleştirilecek. Şimdi de isterseniz yaşanan son gelişmelere bir göz atalım. Gündemleri aktarması için Melis'e bağlanacağız. Merhaba Melis.
Merhaba Ayça. Ee, merhaba sevgili Boğaziçi T V izleyenleri. Bugün gündemden satır başlıklarını aktarmak üzere sizinleyim. Ee, ilk gündemimiz Boğaziçi'lilerin evleri basılıyor, Özışıkların bilgisayarlarına el konuluyor. Eski H D P eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın yargılandığı dava Kobani davası ile birleştirildi. Duruşmada savunmasını yapan Demirtaş, mafya lideri sisteminin bütün pisliklerini ortaya dökerken biz tutukluyuz dedi. Demirtaş konuşmasına Sedat Peker ile olan ilişkilenmesini eleştirdiği Süleyman Soylu'yu Boğaziçi'li öğrencilere yapılan baskınlar hakkında sertçe eleştirerek devam etti. Bu eleştirisinde bu ülkenin yüz akı öğrencileri onlar, herkesten yüksek puan almış, Türkiye'nin en iyi üniversitelerinden birine girmiş pırıl pırıl çocuklara böyle baskın. Hadi Özışık'ta Süleyman Özışık denen kumpasçıların bilgisayarlarına, telefonlarına el koyma şeklinde devam etti. Geçtiğimiz hafta sonu ortaya haklarında mafya ile işbirliği iddiası atılan gazeteci Özışık kardeşlerin bilgisayar ve telefonlarına el konulurken aynı tarihlerde gece on iki bir saatlerinde devlet malına zarar verildiği gerekçesiyle birden fazla Boğaziçi'li öğrencinin evine baskın yapılmıştı. E, dilerseniz ikinci gündemimize geçelim. Tüm kadınlar İstanbul Sözleşmesi için feminist öz savunmaya. Kadın Savunma Ağı bir Temmuz'da yürürlükten kaldırılacağı açıklanan İstanbul Sözleşmesi için hayatı durdurma çağrısı yaptı. Yapılan açıklamada İstanbul Sözleşmesi'nin Türkiye Feminist Hareketi'nin uzun yıllar süren mücadelesinin bir kazanımı olduğu ve bir gecede A K P iktidarı tarafından kaldırılma kararı verilmesinin tanınmayacağını belirtildi.
Pandemi koşullarında artan erkek şiddetini aile, din, toplum değerleriyle meşrulaştırarak kadınları, çocukları ve L G B T İ artıları savunmasız bırakmaya çalışanların karşısına feminist öz savunmamıza dikiliyoruz denilen bildiride kadın düşmanlığına, L G B T artı nefretine ve erkek egemen faşist iktidara karşı çıkan herkes bir Temmuz'da eyleme çağrıldı. Kadın Savunma Ağı bulunulan her yerde İstanbul Sözleşmesi'ni ve altı bin iki yüz seksen dört numaralı kanunu uygulatmanın önemini vurgulayarak bir Temmuz sokaklarda, evlerde, meydanlarda tüm yaratıcı eylem biçimleriyle insanları ses çıkarmaya davet etti. Devletin kadınları, L G B T İ artıları ve çocukları erkek şiddetine karşı koruma yükümlülüğü olduğunu kabul eden İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılma kararı verilmesi, Türkiye çapında pek çok kadın ve L G B T İ artı örgütünün tepkisiyle karşılanmıştı. Sözleşmenin yürürlükten kaldırılması kararının verildiği yirmi Mart'tan bugüne verilen karara karşı çıkan eylemler sürüyor. Evet, gündemden satır başlıkları bu kadardı. Tekrardan sana dönebiliriz Ayça.
Teşekkürler Melis. Gündemden satır başlarını dinledik. Biraz da Boğaziçi T V'den bahsetmek istiyorum. Kampüs içerisine basın mensuplarının alınmamasından yola çıkarak protesto etkinliklerini halka ulaştırabilmek amacıyla gönüllü öğrenciler ve mezunlar tarafından kuruldu. on dokuz Şubat'tan bu yana Twitch, YouTube ve Twitter üzerinden yayınlarımızı sürdürüyoruz. Şu anda ekranlarınıza tekrar Güney Kampüs'ten görüntüleri getiriyoruz. Akademisyenlerimiz birazdan alkışlarla nöbet eylemlerini tamamlayacaklar. Bugün doksan altıncı defa nöbet eylemlerini gerçekleştiriyorlar ve toplamda protestoların da bugün yüz kırk üçüncü günü. Ekranda şu anda sosyal medya hesaplarımızı görüyorsunuz. Canlı yayınlarımızı YouTube, Twitch, Twitter üzerinden takip edebilirsiniz. Aynı zamanda Facebook, Instagram ve Twitter üzerinden program duyurularımızla birlikte son dakika gelişmelerinden de haberdar olabilirsiniz. İletmek istediğiniz mesajlarınızı ve dileklerinizi de mail hesabımızdan bizlere uza-, ulaştırabilirsiniz. Aynı zamanda YouTube sohbet kısmından bize ula-, ulaştırdığınız güzel yorumlarınız için çok teşekkürler. Şu anda ekranda bir kısmını görüyorsunuz. Bütün programlarımızda bu sohbet kısmı açık oluyor ve buradan, e, konuklarımız olduğunda bu konuklara sorular sorabilirsiniz. Bize olan yorumlarınızı da iletebilirsiniz.
Akademisyenler birazdan alkışlarla nöbet eylemlerini sonlandıracaklar. Şu anda nöbette bulundukları Güney Kampüs e, çimenlerinin bir diğer ismi de Üstün Ergüder Meydanı. Üstün Ergüder seçimle gelen ilk rektör olma özelliğini taşıyor. Kendisi bin dokuz yüz doksan iki iki bin yılları arasında rektörlük yapmış. Şu anda ekranlarınızda akademisyenler doksan altıncı defa nöbet eylemlerini alkışlarla sonlandırıyorlar. İsterseniz programı kapatmadan önce size tekrar günün programını hatırlatayım. Bugün biraz dolu dolu bir programımız var. Saat on ikide akademisyenlerin nöbet eylemiyle başlayan gün programı, saat on iki otuzda öğrencilerin rektörlük binasına kayyumluk tabelasını asmasıyla devam edecek.
Saat birden sekiz buçuğa kadar Emek Haftası etkinlikleri gerçekleştirilecek. Saat üçte İmdat Polis yüz bir isimli atölye gerçekleştirilecek. Bu atölyede öğrencilere eğer gözaltına alınırlarsa hakları ile ilgili bilgilendirme yapılacak. Saat beşte öğrencilerin basın açıklaması gerçekleşecek ve saat altıda yaratıcı eylemlilik ve okuma atölyesi gerçekleştirilecek. Yine saat altıda Parezya Sanat Konuşmaları, Silva Bingaz ile Kıyıda Olmak isimli söyleşi gerçekleştirilecek. Saat dokuzda ise Birleşik Krallık'ta Akademik Hayat isimli etkinlik Boyut Grubu tarafından gerçekleştirilecek. Size bir de kapatmadan sosyal medya hesaplarımızı hatırlatmak isterim. Canlı yayınlarımızı YouTube, Twitch ve Twitter platformları üzerinden yayınlıyoruz. Aynı zamanda bizi Facebook, Instagram ve Twitter hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz. Bu platformlarda hem yayınlarımızı hatırlatıyoruz hem de güncel gelişmelerden sizlere haberdar tutuyoruz. Bize isterseniz mail hesabımızdan da ulaşabilir ve yorumlarınızı iletebilirsiniz. Akademisyenlerin nöbet eylemini ekranlarınıza getirirken aynı zamanda günün programını sizlere aktardık ve Melis'ten Boğaziçi gündemini dinledik. Ben Ayça, Boğaziçi T V Nöbet Özel programından bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.